7. Kazanım kavrama testi maddenin tanecikli yapısı 1. sorumuz. Atom ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Doğada bulunan tüm maddelerin yapı taşıdır. Evet, doğru. 2. Çekirdeğinde proton ve nötron tanecikleri bulunur. Evet, atomun çekirdeğini proton ve nötron oluşturuyor. 3. Günümüzde bölünüp parçalanabilmektedir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Atom bombası bunun en büyük göstergesi. Cevap D şıkkı, hepsi. İkinci soru. Şekilde verilen kavram kartı atomun yapısındaki temel parçacıklardan hangisine aittir? Atomun çekirdeğinde bulunuyorsa proton ya da nötrondur. Pozitif diyorsa protondur arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü soru. Yukarıda verilen atom modellerini oluşturan bilim insanları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Hemen burada en kolay göze çarpan bakın üzümlü kek modeli dediğimiz Thomson atom modelidir arkadaşlar. Thomson atom modeli de sadece bakın D şıkkında var. Cevabımız D. Dördüncü soru. Atomu oluşturan tanecikler aşağıdaki gibi numaralanmıştır. Buna göre verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A. Bir negatif yüklü taneciktir. Hayır, bir nötrondur ve yüksüzdür arkadaşlar. B. 2 atomun kimliğini belirleyen taneciktir. Evet, doğru. Atomun kimliğini proton belirler ve pozitif yüklü taneciğimizdir. Cevabımız B şıkkı. Beşinci soru. Atom ile ilgili yaptığı çalışmalarından bazıları verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Atomdaki pozitif yükleri proton demiş, çekirdeği ve çekirdeğin birçok özelliğini keşfetmiş. Rutherford'tur arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Atomdaki proton sayısının elektron sayısına eşit olduğunu belirtmiş. Evet, yaptığı çalışmalarda da bunu göstermiş zaten. Cevabımız B. Altıncı soru. Modern atom teorisiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Çekirdekte proton ve nötronlar bulunur. Evet, doğru. 2. Elektronlar çok hızlı hareket ederler. Evet, doğru. 3. Elektronların bulunduğu yerler kesin olarak belirtilir demiş. Kesin olarak belirtemeyiz çünkü elektronlar çekirdeğin etrafında çok büyük hızlarla dönmektedir. Cevabımız 1 ile 2, C şıkkı. 7. soru. Yukarıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazıldığında hangi sıralama elde edilir? Bilimsel bir problem için geçici olarak bulunan çözüm yoluna teori denir. Yanlış arkadaşlar, hipotez denir. Bilimsel bir teorinin geçerlilik ve güvenilirliği bilimsel yöntemlerle tespit edilmiş olmalıdır. Evet, doğru. Zaman içinde elde edilen yeni bilimsel bilgiler teorilerin değişmesine neden olabilir. Evet, bu da doğru. Cevabımız A şıkkı. 8. soru. Bazı moleküllere ait toplam atom sayılarını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi molekülün toplam atom sayısı bu grafikte verilmemiştir? Bakın, toplam atom sayısından bahsediyor.
Toplam atom sayımız 3. 1, 2, 3 verilmiş. Toplam atom sayımız 2. Bakın burada verilmiş. Toplam atom sayımız 4. 1, 2, 3, 4. Bakın burada 5 tane var. Grafikte verilmemiş. Cevabımız D şıkkı. 9. soru. Aşağıda verilen molekül modellerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? Bakın burada iki farklı atom var. Bileşik molekülü. Bakın burada yine iki farklı bileşik molekülü. Bakın burada yine iki farklı yine bileşik. Ama burada bakıyoruz ikisi de aynı. Yani element molekülüdür arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi aynı cins atomlardan oluşmuş molekül modeline örnek verilebilir? Aynı cins atomlardan olacak ve molekül olacak. Bakın A şıkkı farklı cins yanlış. B şıkkında molekül yok, atomik yapılılar yanlış. C şıkkında bakın molekülümüz aynı cins atomlardan oluşmuş. Cevap C şıkkı. D şıkkında da bakın yine iki farklı olduğu için cevabımız değil. Cevabımız C şıkkı. 11. soru. Aşağıda bazı atom ve molekül modelleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Toplam 6 tane molekül vardır. Bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Toplam 5 tane molekülümüz var. Cevap A şıkkı. Bize yanlış olanı soruyor. 12. Elif ve Betül molekül modellerinden oluşan oyun kartlarını aşağıdaki gibi hazırlamışlardır. Elif aynı cins atomlardan oluşan molekülleri, Betül ise farklı cins atomlardan oluşan molekülleri göstermek istiyor. Buna göre Elif ve Betül'ün hangi kartları seçmeleri beklenir? Bakın Elif aynı cins olduğu için K, bakın aynı cins, M aynı cins. Elif'inki KM olacak. Betül'ünki bakın farklı cins, farklı siyah beyaz, büyük küçük farklı. Cevabımız B şıkkı.